La la la, kuşudu, kuku kuku, la la la, kı kı kı, la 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 la.
Aa, bu oyuncakların burada ne işi var? Bütün oyuncaklar yükseklere çıkmış. Siz nasıl çıktınız bu kadar yukarı? İnemiyorlar galiba aşağıya. Ben nasıl indireceğim bunları? Elis'i çağırmalıyım, o indirir, kurtarır oyuncaklarını. Elis, gelir misin?
Gidiyorum anne. Oldu anne, oldu.
Elis, bakar mısın, oyuncakların hepsi yukarı çıkmış.
Olamaz, oldu.
Aşağıya inememişler. Sen kurtaracak mısın, onlara yardım edecek misin?
Annemi dedim.
Evet, köpeği kurtardı bile.
Alındım.
Evet, bebeği de kurtardı. Sıra unicorn'da mı?
Siyah değil. Bu geçmedi.
Tamam.
Ya. Buna.
Evet, bebekleri kurtarmakta sıra.
Acıdı. Anne. Acıdı.
Bebekler, siz nasıl yukarı çıktınız, o kadar yukarı nasıl tırmandınız? Tabii inememişler, yukarıda kalmışlar. Ama Elis hepsini kurtarıyor. Çünkü oyuncaklarını, bebeklerini çok seviyor Elis.
Anneye hazır mısın?
Aa, Barbie. Evet, Barbie'yi de kurtardı Elis. Şimdi sıra unicorn'da. Evet.
Bunun bu işi var. Anne bakar mısın?
Evet, boynuzu var, boynuzlu at.
Artık hepsini kurtardı Elis. Bütün oyuncaklar burada arkadaşlar.
Ama okula çıktım.
Evet, bir daha yukarı çıkmak yok oyuncaklar, duydunuz mu?
Canım oyuncaklarım, bir daha yaramazlık yapma. Çok sevdim. Canım oyuncaklarım dedim ben. Canım oyuncaklarım, seni çok sevdim. Canım oyuncaklarım, seni çok